Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir çekilişim olacak. Artık yani bir tane banlanmış hesap çekilişi yapacağım. Bu hesapla beraber ee, şey hırsızlara, hesap hırsızlarına banlı hesap vereceksiniz. Sonra onlar banlı olacak falan filan öyle. Ee, çok istek geldi banlı hesap verdim videonun altına. O yüzden ben de böyle bir video yapıp haber vermek istedim size. Ben bu hesabı banlatacağım. Şimdi hesap çalmayla banlatacağım ama şimdi desteği versem YouTube der ki işte kötü şeyler der.
Let's do this.
O yüzden adım hırsızlara, hatta şöyle yapalım, hesap hırsızlarına yapamıyoruz. Hırsızlara ders yapalım. Tamam. Hemen hızlıca şu üçe üçü de yapayım.
Let's go!
Let's go. Tamam. Şu an hızlıca şuradan gelsinler. Tamam. Güzel. Hemen toplayın elmasları. Şöyle şunu öldüreyim. Gel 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 gel. Tamam, kazandık. Vur vur. Zaten bir şey olmuyor. Tamam. Güzel. Hemen size nasıl banlanabileceğinizi göstereceğim. Ee, şöyle. Yine mi savaş yapacağız lan?
Buradaki tuşlar falan hep gitmiş. Mesela bakın, Hayra'nın hesabını çalmaya çalışalım gibi bir şey yapalım. V L Q P V P Y V L Q P V P Y otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dört. Bir dakika, ben bunu unuttum. Tekrardan P, V L Q P V P Y. Tamam. Şimdi buradan desteğe geliyorsunuz. Yardım ve destek. Buradan sövebilirsiniz veya sövmezsiniz, neyse. Ee, haberini vereyim ben size. Bu hesabı çekiliş yapacağım ama banlı olarak. Ben derim ki bu hesabı sakın açmayın. iPad ve e, iPhone gibi cihazlarınız varsa sakın açmayın. Açarsanız bu formata gider. Bir de oyunu anca böyle açarsınız. Çünkü formatlattırmazsanız oyun hep banlı olarak kalır. Neyse. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Ee, söyleyecek başka bir şeyim yok. Bir dakika. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Çekilişe katılmak isteyenler katılıyorum yazsın. İsteyen de abone olsun. Benim için önemi yok. Katılıyorum yazarsanız bir de Discord sunucuma gelmeniz zorunlu. Gelemezseniz hesabın Gmail'ini veremem. Tamam mı? O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.